Çelik levhaları kaynaklarken yapılan en büyük hata nedir biliyor musunuz? Birçok kaynakçı bağlantı noktasını hazırlamadan doğrudan kaynağa başlıyor. Bu büyük bir hata. Önce levhaların temas yüzeyleri mutlaka temizlenmeli. Ardından kaynak açısı ve akım değerleri doğru ayarlanmalı. Bu videoda gördüğünüz gibi kaynağa orta noktadan başlanıp eşit dağılımla ilerlemek dikişin güçlü olmasını sağlar. Küçük dairesel hareketlerle telin erimesi kontrol edilmeli. Cüruf mutlaka her katmanda temizlenmeli. Bu yöntemle daha sağlam, uzun ömürlü ve profesyonel bir kaynak elde edersiniz. Siz de bu tekniği deneyin ve farkı görün. Gerekli bilgiler ve daha fazla içerik için Short Usta'yı takip edin.